Umarım efsane verir. Abi efsanevi verdi ne olur. Böyle bir manyaklık yapmış ve en sona kadar kasmış. Güzel güzel yalnız. Abi şimdi böyle silelim bari arkadaşlar kullanmadığımızı. Görmüş olduğunuz gibi petlerimi hiç silmemiştim. Sizlerle birlikte siliyorum. Yani ilk baştan sona kadar petlerim burada mevcut. Bacon diyoruz adama ama Bacon'a bakın abicim. Tüm shiny petler her şey mevcut kendisinde görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir şekilde. Dokunamıyorum şurada dostum. Yanımda ama dokunamıyorum. <laughs> Çok saçma. Gerçekten inanılmaz. Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta görmüş olduğunuz gibi Mining Simulator 2 oynuyoruz. Abicim bir dakika, bu adam petleri nasıl böyle, gerçekten çok pis ilgimi çekti ve çok güzel gözüküyor açıkçası da neyse arkadaşlar. <laughs> Videonun girişini bile yapamadık. Adam böyle bizi bir etkiledi garip bir şekilde. Bugün arkadaşlar Mining Simulator 2'de aşırı güzel bir şekilde geliştirdiğimi düşünüyorum açıkçası. Yani çok fazla olmasa da bence gene de gayet güzel ve iyi bir şekilde geliştiğimi düşünüyorum oyunda. Sizlere neler yapacağımı ve neler yaptığımı göstereceğim arkadaşlar bu oyunda. Ama videoya geçmeden önce, hey dostum, videoyu izlemeye başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysan alt taraftaki kırmızı butondan abone olup bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı unutma. Tamam, bunları yaptıysan şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsin. Orada hiç rebirth atmadan buraya kadar geldim arkadaşlar. Bu videoda rebirth atacağız güzel bir şekilde sizlerle birlikte. Ama ondan önce arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videoyu da paylaşıp arkadaşlarınızla da abone ederseniz çok ama çok sevinirim. Ve Robux kazanmak istiyorsanız video sonuna kadar hızlandırmadan ve atlatmadan izlemeniz gerekiyor abicim. Gerçekten ama gerçekten o şekilde güzel bir şekilde Robux kazanabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden videoyu sonuna kadar dikkatli şekilde izlemeyi unutmayın abicim ve atlatmadan izlemeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde kendimizi geliştirdik ve görmüş olduğunuz gibi şöyle petlerimizi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde petlerim var. Çok bir petim yok, farkındayım. Çok bir eşyam da yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu tür kazmalarım var ve bir bombam var. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte çok daha fazla gelişeceğiz ve bir dakika, burayı açmak için 1 milyon blocks mu kır diyor bize. Dostum bizim kaç milyon blocks'umuz var? Ne kadar kırdığımızı gerçekten hiç fikrim yok. Buradan bakabiliriz sanırım ne kadar kırdığımıza da. Burada da arkadaşlar sanırım 186K blok kırmışız şu ana kadar görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi çok bir oynamadım arkadaşlar açıkçası. Birazcık oynadım. Buradan da arkadaşlar skin çıkıyor. Yani silah skinleri, yani silah kıyafetleri çıkıyor. Onları da bakalım abi, kaplamalarımızda güzel bir şekilde neler verecek gerçekten çok merak ediyorum. Umarım efsane verir. Abi efsanevi verdi ne olur. Abicim bak. Abi efsanevi verdi. Gökkuşağı kristalleri dedi. Talep et dedim. Arkadaşlar inanılmaz gerçekten. Böyle ikisini de takalım bir bakalım abicim nasıl duruyor, bir dakika. Abi gökkuşağına bakar mısınız arkadaşlar? RGB'li çantamız ve silahımız mevcut arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi. Yani gerçekten bu oyuna şanslı başladığını düşünüyorum Jack'in açıkçası. Gerçekten çok güzel şeyler çıkardık arkadaşlar. Çok güzel kaplamalarımızı çıkardık. Bakalım şu egzotikten falan ne çıkacak? Yani gerçekten artık çok da bir şey çıkmazsa sıkıntı olmaz. Çünkü gerçekten efsane bir kaplamayı çıkardık güzel bir şekilde dostum. Sıradan çiçek verdi abicim. Gerçekten şunun kötülüğüne bakar mısınız şu kaplamanın? Yani efsanevi çıkardık, RGB çıkardık diyorum dostum. Sen bize geliyorsun ve bize sıradan veriyorsun. İnanılmazsın gerçekten oyuncu. Bakalım abicim neler verecek. Epic ver bari, bunu da tropikal olsun, görmüş olduğunuz gibi bununla da epic çıkardık. Ama hangisi daha güçlüdür, hangisi daha iyidir onu bilmiyorum hangi kaplama, ama RGB kalsın bence şu anlık <laughs> RGB iyi gibi düşünüyorum açıkçası. Sizler arkadaşlar ilk açmanızı, abi bir dakika efsanevi veriyordu.
Veriyordu. Gerçekten çok heyecanlanmıştım. O da güzel gözüküyor. Holografik gibi gözüküyordu açıkçası da neyse sıkıntı yok abicim. Yani gökkuşağı da benim için yeterli arkadaşlar. Siz hangi kaplamayı çıkardınız ve çıkma oranı kaçtı onu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın abicim. Bir dakika, epic verecek arkadaşlar sanırım. Güzel bir şekilde epic vardı. O abi yalnız bu da çok güzel gözüküyor dostum. Ama acaba efsane mi daha iyi kaplama yoksa bu mu daha iyi bir kaplama? Onu da anlamaya çalışacağım da umarım anlayabilirim. Ben anlayamazsam size yorumlar kısmında hangisinin daha değerli olduğunu yazarsanız, hangisinin daha güçlü olduğunu yazarsanız ona göre kuşanırım açıkçası. Şimdi bir adet daha kutumuz kaldı. Bunu da açalım ve sizlere neler yaptığımı göstereceğim hızlı bir şekilde dostum. <laughs> Neler yaptığımı sizlere güzel bir şekilde gösteremedim açıkçası. Abi kozmik de yalnız şuna bakar mısınız? Bayağı iyi gözüküyor ya. Dostum bize donat veriyorsun gerçekten. İnanılmazsın hocam. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sanırım bu en değerlisi 15 diyor. Artı 150 diyor. Bir dakika. Bir bunu takalım bakalım kaç veriyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu 150 diyor. Artı 15 diyor. Bu kaçtı? Bir dakika unuttum. Bir kapat desek ne olur dostum? Ya kapatamadık. Bir dakika şunları bir çıkarttım arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Boşalttım hepsini. Bu artı 15 çanta veriyor ve 150 şey veriyor. Aa abicim sanırım sadece efsaneviler bir şeyler veriyor. Bu sanırım çok da bir şey vermiyor da bir dakika görünüşüne bakmak istiyorum açıkçası. Yalnız bu da aşırı güzel gözüküyor. Şuna bakar mısınız ya? Neyse abicim biz tekrardan bu efsanevi olanı kuşanalım arkadaşlar güzel bir şekilde. Tak dedim ve buna da tak güzel bir şekilde çantamıza da ve her şeyimize taktık ve 130 bin oldu. Bir dakika acaba diğer kaplamayı da çantamıza takarsak böyle fark görürsek hangisinin daha iyi olduğunu anlarız açıkçası. Ve görmüş olduğunuz gibi bu 115'miş arkadaşlar. Yani şu gökkuşağı efsane olan çok daha iyi bize kar sağlıyor açıkçası güzel bir şekilde ve kuşandık görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde abicim. Şimdi arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte rebirth atacağız ve görmüş olduğunuz gibi rebirth atmak için 400 milyon para istiyor arkadaşlar. Onu da güzel bir şekilde yapacağımızı düşünüyorum açıkçası. Hızlı bir şekilde şimdi buradan kasalım abicim. Görmüş olduğunuz gibi hıp hızlı bir şekilde arkadaşlar kasıyoruz ve sizlere bu oyunda olan birkaç tane bug göstermek istiyorum açıkçası arkadaşlar. Şöyle kazarken ESC basarsanız oyunun ayarlarına girerseniz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda elimi çektim ve otomatik olarak kendi kendine kazıyor arkadaşlar. Böyle mouse'u götürdüğünüz yeri kazar güzel bir şekilde abicim. Bunu yapması çok kolay. Telefondan da oynuyorsanız eğer, bilgisayardan da oynuyorsanız eğer ESC'ye bastığınız zaman ayarlara girdiğiniz zaman yani arkadaşlar basılı tutarken aynı zamanda böyle görmüş olduğunuz gibi kendi kendine kazıyor ve bir kere tıkladığınızda düzeliyor güzel bir şekilde abi. Şimdi 400 milyon para yapmamız gerekiyor açıkçası. Güzel bir şekilde yapmaya çalışacağım ve buradan para sandığımızı alalım güzel bir şekilde abicim. 832K para verdik güzel bir şekilde ve 1 milyonumuz olabilir. Geriye kaldı 399 milyon para kaldı açıkçası. <laughs> Nasıl yapacağız gerçekten hiç fikrim yok. Yapmaya çalışacağım açıkçası güzel bir şekilde rebirth atabilmek için. Şimdi güzel bir şekilde abicim bir yüzeye çıkalım tekrardan. Bunun bir altına ineceğim arkadaşlar. Yani bir diğer bir katmanı inelim. Şimdi şuraya bir gidelim. Frozen Drops'a gidelim abicim. Selamünaleyküm. Buradan ne alabiliyoruz abi? Buradan çok bir şey <laughs> alamıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Zaten buradan da egg açtım ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu egg'i verdi bize. Çok daha ilerlediğimiz için güzel güzel şeyler açtığımız için çok da gerek yok. Şu görmüş olduğunuz zümrütü falan kıralım abicim hazır gelmişken. Sizlere arkadaşlar bu oyunda bir bug daha gösterebilirim. Hani hem kendimizi kasarız hem bir bug daha var arkadaşlar. Haritanın dışına çıkabildiğiniz bir bug. Onu da muhtemelen çoğu kişi biliyordur diye düşünüyorum açıkçası bu videoyu izleyen. Ama bilmeyenler için de arkadaşlar hem öğretici bir oyun olsun hem de güzel bir şekilde gelişimimizi görürüz diyorum ve bug'ları da bilin arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz. Yani çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum oyun hatası olduğundan dolayı. Hile olmuyor arkadaşlar. Yani oyun hatasını kullanmış oluyorsunuz aslında. Şimdi buradakileri de Kastım güzel bir şekilde tekrardan yüzeye gideceğim ve diğer bir map'e gideceğim arkadaşlar. Üçüncü map'e gidelim bakalım. Burada da arkadaşlar sandıktan para veriyor güzel bir şekilde. Bakalım kaç milyon verecek. 10 milyon para verdi güzel bir şekilde arkadaşlar. Ve burada da arkadaşlar şu görmüş olduğunuz gibi Dark Dragon'u çıkardım abicim. Çıkma oranı 1.95'likten olanı çıkardım ve tek attım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani buradan bir adet sandık açtım ve bana efsanevi verdi ve çıkma oranı 1.95'likten arkadaşlar. Siz düşünün Jaack'in şansını yani. Dediğim gibi video dışı da kasıyorum arkadaşlar sizlere daha güzel bir video sunabilmek için. Şimdi dakika şunu bir safiri bir kazdık arkadaşlar. Sanırım safirle arkadaşlar petleri falan füzleyebiliyorsunuz. Shiny yapabiliyorsunuz. Değişik değişik şeyler var. O yüzden safiri satmak istemiyorum açıkçası. O yüzden safiri kilitledim arkadaşlar. Ben bunları daha detaylı öğrenirim ve hani hangi taşların ne için kullanıldığını falan öğrenirim sizler için. O şekilde kendimizi çok daha fazla güzel geliştiririz diye düşünüyorum açıkçası. Ya şuna bakar mısınız? Yalnız yarım saat sonra almamız gerekiyormuş bunu. Bunu alamadık ama sıkıntı yok abicim. Buradaki zümrütleri falan kasarak, elmasları kasarak arkadaşlar çok güzel bir şekilde para kasabiliyorsunuz açıkçası. Böyle bir ateşi falan topladım arkadaşlar güzel bir şekilde abicim. Böyle toplayabildiğimiz kadar güzel elmas falan toplayalım ki buradan arkadaşlar sonrasında 400 milyon para yapabilelim güzel bir şekilde. Zaten burada kastığımız şeyler arkadaşlar çok güzel bir şekilde para veriyor açıkçası. Yani burası zaten sanırım son yer diyebiliriz arkadaşlar. Burayın da bir altında bir yer var. Sonrasında diğer map'i açabiliyorsunuz diye biliyorum açıkçası. Yani yanlış biliyorsam da siz beni düzeltebilirsiniz yorumlarda açıkçası. Dediğim gibi ben bu oyunu çok fazla oynamadım arkadaşlar ama kendimi yani oynamadığım halde bu kadar güzel bir şekilde geliştirmişim açıkçası. Yani sizce iyi mi kötü mü geliştirmişim kendimi çok fazla oynamayan birisi için yorumlar kısmında belirtebilirsiniz abicim. Buradan satalım güzel bir şekilde bunları da. Noob'cum kolay gelsin. Sen daha oyunun başındasın be dostum. Yalnız bomba almış kendisi de bizim de görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde bombamız da mevcut. Tekrardan aşağı ineceğim ve güzel bir şekilde kazmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın abi millet burayı güzel bir şekilde kasmış ve en aşağıya kadar kasmış sanırım arkadaşlar birisi. Böyle bir manyaklık yapmış ve en sona kadar kasmış. Güzel güzel yalnız. Abi bir dakika çok güzel elmaslar falan mevcut arkadaşlar buralarda. Şuna bakar mısınız? Kristal mağarayı da açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kristal mağarayı da açmış bulunmaktayız abicim güzel bir şekilde. Yani beleşten arkadaşlar başkaları kasmış. Biz oraya girdik ve görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir yer daha açmış bulunmaktayız abicim. Ve gördüğünüz gibi abicim burada güzel güzel değerli taşlar var. Gerçekten hangisi ne işe yarıyor hiç fikrim yok ama arkadaşlar yani toplayacağım ve satacağım şu anlık. Sonrasında ne işe yaradıklarını öğrendiğim zaman, bu değerli taşların ne işe yaradığını öğrendiğim zaman arkadaşlar onları da ona göre toplarım ve satmam açıkçası da şu bulduğumuz değerli taşları biz bir toplayalım şimdi arkadaşlar. Birisi gerçekten burayı inanılmaz güzel bir şekilde kasmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala yani biz burada kalıp bu değerli taşları toplasak bence çok daha iyi olur diye düşünüyorum açıkçası da. Bir dakika gidebildiğimiz yere kadar gideceğim açıkçası. Yani nereye kadar kasmış olabilir ki bu arkadaşımız? Ve sanırım buraya kadar kasmış görmüş olduğunuz gibi. Evet abicim buradan aşağısı var mı bilmiyorum. Daha da aşağı kasmış mı onu da gerçekten bilmiyorum ama yani bayağı bir kastığını düşünüyorum açıkçası. Yüzeye çıktım güzel bir şekilde ve görmüş olduğunuz gibi son map'i de bedavaya açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Yani siz eğer oyuna yeni başladıysanız böyle kolay bir şekilde başkalarının açtığı yollardan giderek kendinizi geliştirebilirsiniz abicim. Şimdi yaklaşık 40 milyon paramız mevcut ve son map'e de gidiyorum. İlk defa sizlerle birlikte gideceğim de yanlışlıkla başka map'e gittim arkadaşlar. Oyun geri attı. Neden bilmiyorum ama. Neyse bir tekrardan bu map'e gidelim arkadaşlar. Kristal bir map'imize gidelim. Selamun aleyküm. Mücevher sandığı alalım. Artı 175 mücevher verdi. Görmüş olduğunuz gibi bir mücevherimiz var şu anda ve mücevher ne işe yarıyor bilmiyorum gerçekten. Ama şöyle şu ateş parçasını güzel bir şekilde kazıyım abicim. Onu da Kastık güzel bir şekilde. Şöyle mücevherleri de toplamak istiyorum. Ateşi falan ne varsa artık gerçekten. Hani bunlar bize ne kadar çok para o kadar iyi. Buradaki eklere falan bakacağım. Hani buradan ne alabiliyoruz, ne açabiliyoruz, onlara bir hızlı bir şekilde göz atalım. Ama şu öncelikle şu değerli bir taşları toplayalım arkadaşlar. Dışarıda kalmasın ya, onları da güzel bir şekilde alalım açıkçası diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi şöyle şunları aldık güzel bir şekilde abicim. Şu arkadaşlar elmas da ne işe yarıyor onları da bilmiyorum. Gerçekten yorumlar kısmında ne işe yaradığını yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şöyle bir dakika, burada da güzel güzel petlerimiz var. Buradan da bir pet açarız açıkçası güzel bir şekilde. Hiç sıkıntı yok abi. Ama öncelikle şuradan şu güzel elmasları bir toplayalım abi güzel bir şekilde. Sat dedim ve sat. 13 milyon para falan verdi yaklaşık bize. Şimdi buradan bir adet egg açıyorum arkadaşlar. Zaten bir adet açabilirim maksimum. Ve umarım eşsiz verdi. Kristal kelebek verdi. Çıkma oranı 15.94, en azından çıkma oranı en fazla olanlardan vermedi arkadaşlar güzel bir şekilde. Eşyalar dedim ve evcil hayvanlarımızdan en iyisini tak dedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da güçlerini görebiliyorsunuz abi. Bu gerçekten güzel oldu. Yepyeni bir petimiz daha mevcut şu anda. Bir dakika, gene birisi buraya kadar kasmış abicim güzel bir şekilde. Ve biz de bu taşları kasa kasa arkadaşlar ilerleyebiliriz de bir dakika abicim. Gerçekten burada çok güzel değerli taşlar var ve bize bunlar çok güzel para kastıracak arkadaşlar. O yüzden şu değerli taşlar olabildiğince çok toplamaya çalışıyorum ve siz de toplarsanız eğer çok fazla işinize yarar ve görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kasmış abimiz burayı patlatmış sanırım arkadaşlar. Bomba ata ata buraları yarmış diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü başka bir açıklaması olamaz. Görmüş olduğunuz gibi sadece aşağı doğru bir tünel var ve burada da abi bir dakika, burası da ne? Bulduğumuz madene bakar mısınız arkadaşlar? Bu gerçekten çok güzel oldu. Buradaki değerli taşları toplaya toplaya abicim. Yani yepyeni bir egimizden de açabiliriz ve rebirth de atabiliriz açıkçası. Eğer bu videoyu beğenirseniz ve daha fazla bölümünü isterseniz arkadaşlar rebirth atıp kendimi çok daha fazla geliştirebilirim bu oyunda. Ve abicim maden çöktü diyor. Arkadaşlar şaka gibi maden bir yenilenmeye girdi görmüş olduğunuz gibi. Abicim adamın petlerine bakar mısınız ya? Shiny yapmış, bir sürü bir şeyler yapmış. İnanılmaz gerçekten. Gerçekten herkes Bacon bile kendini ne kadar geliştirmiş, petlerinize bakar mısınız? Gerçekten abicim. Yani Bacon'ın bile çok fazla güzel güzel petleri var ve 30 milyon para yaptık arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yani onları kasmamız bizim çok işimize yaradı görmüş olduğunuz gibi. Burada da petler mevcut. Şimdi arkadaşlar yani güzel bir maden bulmuştuk ama görmüş olduğunuz gibi kapattılar abi madeni ve tekrardan olması gerekiyor şu anda inanılmaz bir şekilde. Abi o kadar kendimiz gittik yani yer bulduk, kendimiz güzel bir şekilde geliştiriyorduk. İnanılmaz oyuncum ya gerçekten. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada beklememiz gerekiyor açılmasını tekrardan da. Bu gerçekten çok kötü oldu. Hani o kadar güzel bir şekilde kendimizi geliştirdik ama görmüş olduğunuz gibi tam da böyle güzel bir maden bulmuştuk ama giremedik madene. Şuradan arkadaşlar birazcık pet açmak istiyorum açıkçası. 3 adet açabiliyoruz zaten. Maden yenilenene kadar arkadaşlar ben burada pet açacağım ve görmüş olduğunuz gibi yarasa verdi bize. Bir güzel birkaç tane daha açacağım arkadaşlar. Zaten 2 adet açabiliyorum. 2 tane daha açacağım ve bundan vermeye devam ediyor görmüş olduğunuz gibi. Şaşırdık mı? Tabii de hayır. Ne olursa güzel bir şey var oyuncum. Evet abicim güzel bir şekilde erimiş inek verdi ve çıkma oranları en fazla olanlardan verdi görmüş olduğunuz gibi. Şaşırdık mı? Tabii de hayır. Maden açılana kadar biz de petlerimize bir göz atalım, satalım. Abi şimdi böyle silelim bari arkadaşlar kullanmadığımızı. Görmüş olduğunuz gibi petlerimi hiç silmemiştim. Sizlerle birlikte siliyorum. Yani ilk baştan sona kadar petlerim burada mevcut. Tüm petler ve bu kullanmadığımız petleri güzel bir şekilde silelim abicim. Yapacak bir şey yok görmüş olduğunuz gibi. Çok daha güzel petlerimizin olduğunu düşünüyorum ve şu karanlık ejderha kalsın bence. Çünkü kendisi efsanevi arkadaşlar. Belki ileride işimize yarayabilir ve güzel gözüküyor açıkçası. O yüzden kendisini bırakıyorum ve görmüş olduğunuz gibi birisi kazmaya başlamış bile. Şu kazdığından aşağı inmek istiyorum açıkçası. Çok da bir hızlı kasmıyor diye düşünüyorum da bir dakika dostum, yüzeyden En aşağı insene güzel bir şekilde. Gerçekten inanılmazsın dostum. Acaba tekrar o madeni bulabilecek miyiz diye düşünüyorum da arkadaşlar sanırım bulamayız yani. Sanırım değil, kesinlikle bulamayız diye düşünüyorum açıkçası. Şuna bakar mısınız abicim? Bacon diyoruz adama ama Bacon'a bakın abicim. Tüm shiny petler her şey mevcut kendisinde görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir şekilde. Yani gerçekten Bacon'ı da tebrik ediyorum abicim. Bütün gün bu oyunda kasılmış arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir şekilde. Yani Jaack bir tık kıskandı da Jaack de kasılarak yapabilir diye düşünüyorum açıkçası güzel bir şekilde. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar Jack'in yani bu tür oyunlarda ne kadar azimli olduğunu ve hırslı olduğunu biliyorsunuz ki kendisi de istese arkadaşlar bütün gün bu oyunu oynayabilir, kasabilir güzel bir şekilde ve çıkartabilir o petlerden de açıkçası. Yani o petlerin nasıl yapıldığını arkadaşlar ben hiçbir fikrim yok gerçekten ama güzel bir şekilde buluruz onu da yanlışlıkla yüzeye ışınlandım. Gerçekten inanılmazsın oyuncu. Abicim millete bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz güzel güzel kostümleri falan mevcut. Yani bizim de çok fazla <laughs> oynamamız gerekiyor bu oyunda arkadaşlar o kadar iyi olabilmemiz için. Şöyle bir dakika şu zümrütü falan kasmaya çalışıyorum da arkadaşlar dokunamıyorum şurada dostum, yanımda ama dokunamıyorum. <laughs> Çok saçma gerçekten inanılmaz. Neyse şu satalım üzerimizdekileri. Zaten çok fazla para verdikleri için yeni ekten de açabiliriz güzel bir şekilde de. Şu etraftakileri hazır elimiz yetişiyorken toplayalım da oyun geriye atıyor arkadaşlar. Oyun sanırım bug'lı, neden bilmiyorum ama şu anda bir sıkıntı var gibi oyunda. Zaten yeni sezon geleceği için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir dakika. Abi şunu kazabiliyor muyuz ya? Kazalım. Ne olur kazalım ya. Gerçekten kazamıyoruz. Bazılarına yetişemiyoruz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Tamam şimdi bunları güzel bir şekilde kastık. Bize son bir 25 milyon daha lazım ki arkadaşlar güzel bir şekilde bir ek daha açmak istiyorum çünkü. Yani çok da güzel şeyler verdiğini düşünmüyorum oyunun. O yüzden çok daha fazla bizim güzel bir şekilde değerli şeyler kasmamız gerekiyor abicim. Ve bunu da kastık güzel bir şekilde. Şunu da bir güzel bir şekilde kazayım abi ve satmak istiyorum hepsini açıkçası. Bir kitleme falan yapmayacağım şu anda arkadaşlar. Çünkü gerçekten zaten ne işe yaradığını da bilmiyorum. Kilidini açtım görmüş olduğunuz gibi hepsini satmak istiyorum hızlı ve güzel bir şekilde abicim ki para kasmak şu anda amacımız güzel bir şekilde. 40 milyon paramız oldu. 5 milyona daha ihtiyacımız var. Ve birisi buraları kasmış abicim de nereden gideceğiz abicim? Bir dakika, burada maden açmış bildiğiniz. Şuna bakar mısınız abicim? İnanılmaz gerçekten de. Dostum şöyle değerli taşları biz de toplayalım arkadaşlar. Hazır gelmişken arkadaşımız madenimizi güzel bir şekilde açmışken ve bize de toplamak düşer değerli eşyaları açıkçası diye düşünüyorum. Ateş parçasıdır şudur budur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz parlayan her şeyi topluyorum güzel bir şekilde. Abi bir dakika. Kolay gelsin abi, ne yapıyorsun ya burada? Kolay gelsin, kolay gelsin. Bize de yardım eder misin açıkçası? Abi adam buraları patlatmış ve görmüş olduğunuz gibi çok değerli taşlar mevcut güzel bir şekilde ve biz bu taşları toplamak Jack'e düşer abicim. Sanırım adam biz gelelim ve burada kasılalım diye yapmış bunları. Teşekkür ediyorum dostum. Yani biz zaten böyle bir şey arıyorduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz arkadaşlar ya. Şuna bakar mısınız? Gerçekten yani bildiğiniz taş dünyasına düştük. İnanılmaz abicim. Tüm değerli taşlar ve güzel taşlar burada mevcut görmüş olduğunuz gibi ve biz de güzel bir şekilde bedavadan para kasacağız. Yani gene çalışıyoruz aslında bir yandan ama çok güzel bir şekilde para kasabiliyoruz en azından. Adam bir vuruşu zaten kastırıyor arkadaşlar. Adam o kadar güçlü ki görmüş olduğunuz gibi. İnanılmaz. Bizden çok daha hızlı topluyor. Dostlar bize de bırakır mısın? Biz de onu görmediği yerlerdekileri toplamaya çalışalım güzel bir şekilde. Gerçekten bu çok güzel oldu bizim için arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi değerli taşları topluyoruz. Kendisi yukarıya bakmıyor sanırım ve biz de yukarıdakileri güzel bir şekilde topluyoruz ki onun görmediklerini toplayalım arkadaşlar. Çünkü onun bir vuruşu zaten alıyor hepsini topluyor güzel bir şekilde. Şuna bakar mısın? İçinden geçti her şeyin güzel bir şekilde açıkçası. Abicim ya bizim arkadaşlar ne olursa kırma dostum.
Abi bizimki toplayacağımızda kendisi toplayıcısı bir takip edeceğim kendi, bakalım neler yapıyor, nereye doğru gidiyor da. Yani dostum bizi bırakma burada. Abicim neyse biz gerçekten çok fazla para kastığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Kendisi de buraları kazıyor görmüş olduğunuz gibi. Çok da güzel eşyaları mevcut da. Neyse biz de satalım arkadaşlar, bir ek açalım. 37 milyon para kasmışız görmüş olduğunuz gibi abicim güzel bir şekilde. Ve 78 milyon paramız mevcut şu anda. Ve bir adet daha arkadaşlar ek açıyorum ve bakalım ne verecek. Umarım güzel bir şey çıkar. Epic verdi değil mi? Abi çok güzel oldu bu. Çıkmanın 12'likten verdi. İnanılmaz gerçekten arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Golem verdi ve abi şu hasarlara falan gerçekten bu çok güzel oldu arkadaşlar, güzel bir şekilde. Bakalım ne kadar hızlı kasabiliyoruz. Yani çok hızlı değildi. Gerçekten bu petin de çıkması çok güzel açıkçası bence. Çok güzel gözüküyor zaten kendisi. Bizim adam hala burada arkadaşlar. Neyse kendimizi aşırı güzel bir şekilde geliştirdiğimizi düşünüyorum ve yeni map'i de açmış bulunmaktayım sizlerle birlikte. Bir sonraki videoda isterseniz Rebirth 60 halimle birlikte sizlerle birlikte çok daha hızlı ve güzel bir şekilde gelişebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz alt tarafta kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.